Altıncı soruya bakalım. Uzunlukları şekildeki gibi verilen fayanslardan fayanslar kırılmadan en az kaç tanesiyle kare şeklinde bir yüzey tamamıyla kaplanır diye sorulmuş. Şimdi bu bir dik yamuk. Bu şekilde bir kare şeklinde yüzeyi tam kaplanamaz. Bu dik yamuğun eşini şöylece yapıştıralım tersten. Şurası 1, şurası 4, bakın şurası da 6. Bakın eşini yapıştırınca karşımıza 5'e 6'lık bir dikdörtgen çıktı. Şimdi dikdörtgenle kaplayabilirim. Şöyle, şurası 5, burası 6. Şimdi bu 5 ile 6'nın ekokunu alırsak oluşacak karenin bir kenarını buluruz. Ekok 5, 6 nedir? 30'dur. İşte bu oluşacak o büyük karenin bir kenarıdır. Bu büyük karenin alanını bir tanecik bu dikdörtgenin alanına bölersem 30 çıkar. Bu 30 bu dikdörtgenden kaç tane kullanılacağını bulurum. Yani bana 30 tane dikdörtgen gerekir. 30 tane dikdörtgen. Bu dikdörtgen bu iki tane dik yamuktan oluştuğundan 30 çarpı 2 tane de 60 tane de yani bu dik yamuk şeklindeki fayanslardan gerekir deriz. Demek ki doğru cevap Edirne olur.